Al Mesude. Bu da son 2000'lik. Hepsi tamam. Rahatladın mı?
Nerede bu kadının evi?
Ne bileyim ben kız. Allah Allah.
Ha. Ben de seni soruyordum Kemal'e. Bekle burada. Bende bir emanetin var.
Eylül'ü yetimhaneden alacağım diye söz verdi. Kız hala orada, oğlumun etrafında. Ne konuştuk biz seninle? Ha?
Hanımefendi, hanımefendi. Ben yardım edeceksiniz sandım da öyle aldım o parayı. Kötülüğün olduğunu bilseydim hayatta girmezdim bu işe.
Ne saçmalıyorsun sen be? Tamam, o iş oldu diyen sen değil miydin?
Tövbe yalan. Ben evladımın üzerinden para kazanacağım ha. Kuru iftira, kuru iftira.
Benim kızım satılık değil hanım. Bir daha kızımla uğraşırsan seni doğduğuna pişman ederim.
Ne konuşuyorsun be? Küçücük yaştaki kızı yetimhaneye bırakan sen değil misin? Şimdi karşıma geçmiş bana annelik mi taslıyorsun?
Ama Nazan Hanım, siz de belden aşağı vuruyorsunuz. Olmuyor böyle canım.
Sen karışma. Ben iyi bir anne olamadım Eylül'e. Ama bu kadar da kötü olmayacağım. Al paranı defol git.
Bunlar da yere saçıldı böyle. Ya yazıktır, günahtır.
Bırak!